Büyük Sinagog. Büyük Sinagog varmış. Oraya gidelim. Zaten Edirne'de çok fazla yapacak bir şey yok. <laughs> Bir de dünyanın en büyük tavası var. Alakasız ya. Neyse ona da gideceğiz. Işık. <clears throat> Şimdi sinagoga doğru gidiyorum. Hadi gidelim. Kafamdaki fikir alamet hararet sarayı içinde iki hakaret duruşmasına girdim. Avukat Hatiki var affeti rahatlıyorum minik hararet vericilerle lirik alafet. Tak tabanlar kralken analiz yaptım.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Gibi piyasa bana diss attı. Burası sinagog. Bu kadar bilgim var.
Yok ya.
Teşekkür ederim. Edirne Büyük Sinagogu. Sinagog ülkenin en büyük ve Avrupa'nın üçüncü en büyük sinagoguymuş. Sinagogda Yahudi dinine mensup insanların ibadet yeri. Evet, tek bildiğim özelliği bu. En büyüğü de, hatta en büyüğü de Macaristan'da. Yine İstanbul'da Taksim'de bir şey var. Ne denir? Sinagog var. O sinagog da daha önceki yıllarda kurşunlandığı için maalesef bu şekilde ünlenmiş bir sinagog. Oraya da gidebilirsiniz. Galata Kulesi'nin yakınlarında. İsmini yazacağım aşağıya. Sinagog da böyle. Şu anda Tuna Nehri'ndeyim. Köprüdeyim. Hemen sağımda kent ormanı yer alıyor. Burası da Tuna Nehri. Göstereceğim. Böyle çok tatlı bir köprüsü var. Tarihiyle alakalı. Yani burada uzun uzadıya anlatmaktansa ben kısa bilgiler şeklinde aşağıya altyazı şeklinde koymayı düşünüyorum. Çünkü anlatınca biraz sıkıcı olabiliyor. <clears throat> Tuna Nehri. Tuna Nehri'ni aslında ben Tuna Nehri'ni biz derslerde işliyor muyduk ya? Tuna Nehri bilemedim şimdi. Ona bakacağım ben. Burası böyle. Sağ tarafta kent ormanı. Ben şimdi dünyanın en büyük tavasını görmeye gidiyorum. Çok heyecanlı.
Ne oluyor lan? He?
Severim çiğ köfte ve milkshake. Telefonda ışıltı. Burası köprü ama köprü. <laughs> Hiçbir bilgim yok ya. Şehir. Şimdi bundan önce bir tane daha köprü vardı. Bu da ikinci köprü. Bu biraz daha büyük. Burası da böyle bir yer. Böyle bir yer ama aşağıda yazıyor bunların hepsini. Ben bilmesem de ekliyorum. Şimdi artık dünya <laughs> çok bitsin artık. Dünyanın en büyük tavasına gidiyorum. Şu anda böyle. Hava soğuk ama üstüm hiç üşümüyor. Sadece suratım, ellerim. Onun dışında hiçbir sorun yok. Hadi devam edelim.
Dünyanın en büyük tavası. Dünyanın en büyük tavası gerçekten. <laughs> Ya ne alaka ya? Bak bir de sapla yapmışlar. Bando ve Ciğer Festivali. Dünyanın en büyük tavasıyla 600 kilo ciğer pişirilmiş. Yani neden abi? Yani dünyanın başka neresinde tava vardı? Dünya ya bir tek bu vardır. Bu da dünyanın en büyük tavasıdır. Yani başka nerede tava olabilir ki? Psycho bir ülkeyiz gerçekten. İnanılmaz bir şaheser. Boş yolda otostop. Hiç kimse yok. Ops. Anne! Anne! Başardım anne. <laughs> Taksi geliyor. Taksi mi lan o? Taksi. Demiyorum taksi. Durun ya. Beni bir götür ya. Abim benim ya. Lozan Anıtı'na doğru. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi. Basit. Yani 50 dakikalık yürüme yolu, otostopla 5 dakikada geldim abim sağ ol. Bahçesi varmış şurada. Vallahi <laughs> yani bak ilk durduğumda yani 1 dakika bile olmadı otostopa duralım. Burası böyle bir yer. Burası normalde yazlık mı? Şey mi bilmiyorum. Yani ben de sizinle öğreniyorum. Burada Lozan Antlaşması'nın yapıldığı yer var. Lozan Anıtı var. Lozan Antlaşması'nın yapıldığı yer var. Oraya doğru gidiyorum. Orada bütün bilgileri aktaracağım. Öptüm. Şimdi Lozan Anıtı'nın olduğu yerdeyiz. Orası Lozan Anıtı. Gideceğim. Burası da Güzel Sanatlar Fakültesi, Trakya Üniversitesi. Üniversitenin içine konumlandırılmış Lozan Barış Antlaşması'nın yapıldığı yer ve ona sembolik olarak kurulan Lozan Barış Antlaşması bir şeyi. Bilmiyorum onu. Anıtı işte. Şimdi içeriye gireceğiz. Wow! Wow. Burası böyle bir yer. Şimdi önce buraya geleceğim. Sonra oraya gideceğiz. Burası da Güzel Sanatlar Fakültesi. Sanırım öğrencilerin yaptığı işler. Bu eski trenmiş. Burada kendimi nasıl çekebilirim ki ya? Beni şuraya sabitleyeceğim. Ops. Biraz daha. Şöyle yap. Okeydir. Çekebilecek miyiz? Burası bu tren ne treni bilmiyorum. Kara tren. 10 yıl düşünüp yaptığım şaka. <laughs> Şimdi bunun içi kapalıdır. Kapalı. Yani açık olması saçma olur. Bu açık herhalde burası. Hoppa. Aa. Kapalı hepsi. Açık gibi duruyor ama. Hoppa. Biri beni sevdiyse bu mal almaya çalışıyor falan diyecek. Ben biliyorum. Oha, içi şey gibi. Into the Wild gibi. Ah be. Kilise çok güzel olurdu. Çok tatlı olurdu ama işte. Bu kadar. Şimdi Lozan Barış Anıtı'na gidiyoruz. Etraf da çok güzel ya, baksana. Şimdi böyle tenha bir yere gidiyorum. Tenha. Burası o trenin arka kısmı. Girelim görelim. Tıp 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 tıp. Böyle bir yer. Bakalım.
Yıkıntı. Burası böyle bir yer. Oh, bayağı soğuk. Şimdi buraya bir iz bıraktım. Burası Edirne'de Lozan Anıtı'ndaki trenin olduğu yerdeki arka harabe yer. Şimdi gidiyoruz Lozan Anıtı. Lozan Anıtı'ndan sonra artık saat geç oldu. Yani geç oldu dedim. Anlamama göre geç oldu. Çünkü benim bir gibi buradan çıkmam lazım. Kırklareli'ne gitmem için bir. Normalde yol 1,5 saat de otostop bulmam falan zor. Olmadı gece otostopuna kalacağız. O da sıkıntı. O yüzden benim 1'e kadar bütün işlerimi halledip bir gibi buradan çıkmam lazım. Çantam orada, çantamı alacağım falan derken şimdi hiç yemek yemedim sabah uyandığımdan beri. Lozan Anıtı'nı göstereceğim size. Sonra buradan eve döneceğim. Belki Selimiye'ye uğrarım. Sonrasında da şimdi Lozan Barış Anıtı. Kaçak göçek yollardan geldik ama Barış Anıtı işte bu. Bu savaşından sonra Karaağaçlar mıydı? Karaağaçhisar'ın, yanlışsam düzelteceğim. Yurda kazandırılması ve Lozan Barış Antlaşması'nın yapıldığı yer ve sembolik olarak da böyle bir şey inşa edilmiş. 3 büyük bundan oluşuyor. Burası bu kadar. Edirne turu. Şurada Lozan Anıtı'nın şeyi var. Sonunda Süleyman Demirel tarafından kara ağacı sembolize etmekte. Arkadaki küçük sütun kara ağacı sembolize ediyor. Bir ünit betonarme çember birlik beraberliği. Genç kız figürü estetiği, zerafeti, adaleti simgelemektedir. Genç kızın bir elindeki güvercin demokrasi ve barışı, diğerindeki belki de Lozan Antlaşması'nı temsil etmektedir. Vay be. Süleyman Demirel tarafından açılmış. Edirne bu kadar. Şimdi bir ciğer yiyeceğim. Daha sonrasında bu kadar. Let's go vamos!
Sen neye bak? Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Şimdi atını sevdiğim abi beni şeye kadar getirdi. Köprüye kadar getirdi. Tuna Nehri mi? Köprü mü? Vardar Köprü. Atıyorum boş yere. Şimdi buraya kadar getirdi. Ben merkeze gitmem lazım. Merkez yakın buraya, çok uzak değil. Ben yürüme geldim. Yürüme mi geldim? Yürüme gelmiştim, evet. Yürüme geldim. Şehir merkezine gideceğim. Orada bir ciğer yiyeceğim. Sonra eve eşyalarımı alıp Kırklareli'ne kampa gidiyoruz. Umarım gittiğim yer çok şey olmaz. Sorun olmaz. Kuru olması önemli. Kuru, soğuk. Bu üstümdeki şu an içimde içlik var. Tişört var. Kalın bir tişört. Sivitşörtüm var bu şapkalı olan. Bir de bu Decathlon'dan aldığım polar var. Hiç üşümüyorum. Hatta ara ara terliyorum diyebilirim. Abartmayayım. Şu an böyle. Herhangi bir soğuk sıkıntısı yok. Ateş yakacağım, tutuşturucu alacağım falan. Zaten Kırklareli'ni halledeceğiz. İğneada'ya gideceğiz. Bakalım. Şimdi otostop çekmem lazım. Beni şehir merkezine kadar bıraksın ki zaman kazanayım. Öpüyorum. Devam. Vallahi kamerayı kapattım. Kamerayı kapattım. Adam aldı beni. Merkeze kadar geldim. Şimdi burada popüler olan Ciğerci Aydın varmış. Ciğerci Aydın. Ciğerci Aydın'a gideceğim. Buranın bir de peynir helvası da ünlüymüş. Hem peynir helvası yiyeceğim hem ciğer yiyeceğim. Bakalım diyoruz.
Şu an Ciğerci Aydın'dayım. Telefon şarj ediyorum. Ciğer söyledim. Ciğer popüler çünkü. O kadar. Şimdi GoPro şarjı takacağım. Telefon şarjı da powerbank zaten full. Hepsini halledeceğim. Şimdi yemeğimi yedim. Paket peynir helvası aldım. Akşam kampta yerim diye. <coughs> Şu anda Edirne'deki Couchsurfing evime geri dönmeye çalışıyorum. Ama yol böyle. Burada da otostop çekilmez. Şehrin tam merkezi. Biraz ilerlemem lazım. Bir de kibrit alacağım. Tutuşturucu alacağım. Başka bir ihtiyacım yok. Tutuşturucu önemli çünkü ateş yakmam lazım akşam. Bunu da oradan bulacağız falan. Ha bakalım işte halledeceğiz bir şekilde. Şimdilik bu kadar. Couchsurfing evine kadar gitmemiz lazım. Şimdi oğlum hani Migros birinci katta diyor. Bura birinci kat değil. Neyse. Şu anda Kip AVM'ye geldi. Şöyle bir şey yaşandı. Durakta ben otostop çekiyordum. Sonra yanıma bir adam geldi, dedi ki ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ben dedim tura çık gibi. Sonra ben de senin yaşlarında dedi, böyle çıktım aldım sırt çantamı dedi. Yanıma dedi bir tane adam geldi dedi. Bana dedi 3 tane şey söyledi. Ben de şimdi sana onu söyleyeceğim. 1. Öyle bir adam ol ki suyun önünde set ol. 2. Annene, babana, karına mesafeni koru. 3. Böyle gezmekle anca köprü altı çocuğu olursun, evine git. Saygı duyuyorum. Sadece saygı duyuyorum. Neyse. Şimdi otobüse bindim sonra. Otobüste ben nakit verecektim. Önümdeki kadın dedi ki ben basarım, sen verme. Tamam bastı kadın. Sonra ben kadını uzattım 5 lira, dedi ki gerek yok. Gerçekten iyi insanlar hala var. Şimdi Migros'a geldim. Migros'tan tutuşturucu ve kibrit alacağım. Sonra eve gideceğim. Oturur konuşur. Sonra yola çıkacağım. Trene doğru gitmem lazım acilen.